Pablo de Matiye şeyi vardır ya.
Şimdi Türkler diyorum pratik olduğu için haklı. Yani indeks yapmak öyle bir yer. O yüzden yapmıyorlar. Yani tarih kurumu da bunlar düşünmüş. Ama e, bazılarını yayınlamış, bazılarını yayınlamamış. E, mesela Ermenice'den, Süryanice'den kitap çevirtmişler. Yani böyle çok uç diller bunlar. Hadi Almancayı falan bulabiliyorsunuz ama Ermenice ve Süryanice işte toprağı bol olsun, Hrant Andreasyan gibi senelerce önemli kitapları yayınlamış. Ee, dediğim gibi yani Türkiye'de her şey düşünülüyor. Yani bakın sel felaket oldu, affedersin.
Ama en
Sel felaket oldu. İSKİ'nin bir yazısı çıktı ortaya. Biz uyarmıştık.
Uyarmış.
Onun için yazıyorlar biliyor musunuz? Biz uyarmıştık demek için. Yani her kurumunda böyle bir şeyi vardır. Ee, kendini garantiye alma sistemi vardır.
Çıkar ya hep öyle bilmem nereden terörist sızdığı, büyük kentlere doğru geldiği uyarısı yapıldı.
uyarısı yapıldı.
<laughs> Yani bir şey olursa bir uyarısı demek.
<laughs> Tabii yani tedbir yani.
Ama yani şimdi klasik en önemli tarihleri tarih kurumu çevirmiyor. yetmiş küsur sene oldu. Türk Dil Kurumu hala bir Türkçe etimoloji sözlüğü çıkartmadı. O zaman bu kurumlar ne iş yapar? Bunun tartışılması gerekir.
O doğru. Yani o doğru.
Ne iş yapar bu kurumlar?
Yani onların ee, tabii.
Yani en ana birinci derece kaynaklar yayınlanmadan ne iş yapılır?
Evet ve
Yani kitaplar çıkıyor işte e, Rize ağzındaki e, gerundium, gerundium eklerini bilmem ne. Kardeşim bana bir önce bir ciddi bir sözlük çıkart.
evet.
Hala yok. Ben niye bugün hala etimoloji sözlüğü lazım olunca bir ciddi sözlük Hüseyin Kazım Kadri Evraşan'a falan bakayım. Kamusul Alam'a bakayım.
Ya şeyden de bak mesela ben dört buçuk sene dedim ya bir ömür.
Şimdi şeyi çevirmişler.
Şimdi e,
Gördün mü bilmiyor musun? Bir arkadaşla gördüm. Burhan-ı Katı'yı çevirmişler yeni harflere.
birkaç yıl oldu ama yeni değil.
E, e ne olacak? Niye çeviriyor bu?
Bilmiyorum. Niye çevirdiklerini.
Son derece ihtisas sözlüğüydü bu.
Hmm.
Zaten o işle ilgilenenlerin de hepsinde vardır. Burhan-ı Katı değişik baskıları var. Cetvelisi var, düz baskısı var falan. Vardır. E bu, buna vakit harcanıyor, şey yapılıyor. Para harcanıyor, mesai harcanıyor. Ama bir Türkçe etimoloji sözlüğümüz hala yok.
Bir kurumuna sormak lazım. Şimdi bak o kitap çevir...
E, tarih kurumuna da sen de cevap vermiyorsun mesela.
E, hayır tarih kurumuna ben...
Tarih kurumu en klasik kitaplığı bugüne kadar niye çevirmiyor?
Ya tarih kurumu çevirmediği için ben uğraşıyorum. Şimdi benim bak kendi yapacağım yani yapa...
Halil Hoca mesela kötüdür şudur budur diyor. Hammer. Hammer bile çevrilmedi.
Yeniden çevrilmesi lazım.
Çevirmedi.
Yani Osmanlıca çevrildi. Bak şimdi dört buçuk sene ben ya ilim adamısınız. Bunun Türkçe'ye kazandırılmasına benim katkım olması bana bir şeref verir. Fakat yay, bir yayıncı dört buçuk sene oraya para bağlamaz.
Para bağlamak.
Yani bak bu Mustafa
Nasıl oldu?
Kaç tane satacak sonra bir de?
yani bu Mustafa Karagüllüoğlu yani yayın evinin sahibi Yeditepe'nin çok büyük bir fedakarlık yaptı.
Bir de kaç tane satacak?
Çünkü hadi biz zamanımızı veririz. Çünkü o kadar işte
Ama işte o zaman tarih kurumu ne halta yarıyor?
İşte o işe yarıyor tarih kurumu.
tarih kurumuna bu işi anlatamadığımız için zaten şey oldu.
Tarih kurumu ne halta yarıyor?
Tarih kurumu hayır.
Elbette ki özel sektör yapmayabilir böyle bir şey ama
Erhan yetmiş senedir anlamadı mı bunlar bu işi?
Vallahi ben anlatamadım.
Görevlerinin bu olduğunu.
Ya ben söyledim. Herkesin söyle, hatta bunu tarih kurumuna değil başka şeylere de söyledik büyük yayın evlerine. Herkesin dediği şu yapılsa iyi olur ama nasıl? Şimdi dört buçuk sene mütercime para verecek, öbürüne para verecek. Kabul etmiyor. Bak öyle ilginç hikayeler var ki içinde elçilerle ilgili. Şimdi o kitap çevrildiğinde orada o görülecek. Şimdi elçiler geliyor.
E, kollarına girilir biliyorsunuz. Padişaha karşı bir suikast yapmasın. Yere eğilmek istemezse de zorlayarlar. Bir kısmının halıya halıya burnunu çakmışlar.
Dövüyorlar bir de.
<laughs> Yani burun falan gitmiş. <laughs> Şimdi en güzeli beşinci ciltte var. bin altı yüz doksanlı yıllarda bir Fransız elçisi var.
Nasıl ezberlemiş?
Ee, Ferriol, Ferriol diye bir adam.
Çevirdi kitabı ezberlemiş. Ferriol meşhurdur Ferriol ama.
Şimdi şey çok güzel. Şimdi bu biraz da kafa gitmiş. Kılıçla girmeye kalkmış. Girersin, yani gir, padişahın huzuruna sokalım.
Ferriol mü?
Girersin girmezsin bunu itmişler, kalkmışlar. En son kavga dövüş atmışlar filan. Bu da bunu inat. Gitmiş bir saltanat kayığı yaptırmış. Davullu, zurnalı sarayın önünden geçiyor.
Geçmiş.
Ay, adam da inat yani. Adam, adam da.
Tabii. O çok meşhur hikayedir ama.
Şimdi bu sefer Sadrazam bir uyarı göndermiş. Bak bu kadar top atıyorsun, tüfek atıyorsun. Hamile kadınlar var sarayda. Yapma etme, adam dinlemiyor. O da inat. En son <laughs> bizimkiler askeri birlik göndermişler. Sarayını sarmışlar. <laughs> Adamlar. Savaş çıkmış gerçekten. Yani, yani e, böyle çok ilginç şeyler var. E, hikayeler var.
Bu Marquis de Ferriol değil mi?
İşte bu Fransız elçisi.
Çok önemli, çok önemli bir adamdır.
Bu şeyi resimler falan yaptırıyor.
Çok önemli bir adam, çok önemli bir adamdır.
E, fakat böyle elçilerin şeyi çok. E,
Fakat o dönem İstanbul'un günlük hayatından, hayatı konusunda da çok borcumuz var Ferriol'e. Çünkü raporları yaptırdığı resimler.
tabii. Doğru. Yani şimdi bak mesela.
Mesela balyoz raporları, Venedik elçi raporları.
Evet.
Metin Paşa çalışıyordu üstünde. Evet. Ya bu tarih kurumunun görevi. Niye yapılmadı bunlar? Ya Fatih, bunlar hepsi kitap olarak basılmış. Yani yazma manuskrip falan değil bunlar. Basılmış kitaplar. Yapılmıyor işte.
O hatta şimdi şey de var elimizde. P D F'ler var. Eskiden kitap bulamıyorduk. Şimdi P D F'si var. Onun yapılmasın bak teknik sebebi şu. Ben şöyle söyleyeyim. Tarih kurumunun teknik olarak yani şu andaki mevzuata göre bir kişiye şu işi yap deme şeyi yok. Yapıp getirse, getirirse basıyor.
Birisi yapıp getirmesi lazım.
Yani projelendiremiyor. Şimdi e, böyle olun, hayır şimdi kimse de oradan e, kitabının basılıp basılmayacağını, emeğinin karşılığını alıp almayacağını bilmeden bir mütercim çevirmez.
Ama bunlar hiç kurum için bahane değil.
Şimdi mesela
Yönetmeliği değiştirir, yaptırır.
hayır yöne, ha, onu da söyle.
Ya Allah aşkına bir tane doğru düzgün tarih kurumu müdürü olsa, başında birisi olsa, başkanı olsa, de, gitse iki tane bankaya dese, dese ki kardeşim ben bunu çevirtireceğim.
Basa yaparlar.
Ver şuna on bin dolar, ver şuna beş bin dolar,
Hayır bak
Fatih, tarih
ver şuna yirmi dolar. Yaparlar abicim.
hayır parası var.
kurumu, şunu unutma.
Ha parası var ama şey, şey
Türkiye'nin en zengin kurumu.
Ama bak hayır bak
diyorsun ya, sistemi müsait değil,
Atatürk'ün mirasını alıyorlar bu.
hayır hayır.
değildir. Yani. Sistem böyle bir sistem olur.
Hayır sistem şundan değil. Bak Yusuf Hoca'yı biliyorsun, Yusuf Halaçoğlu benim de hocamdır. Tarih Kurumu başkanıydı. Tarih Kurumu'nun yaklaşık şey hükümeti ne zaman gitti? Koalisyon hükümeti. Kaç sene oldu?
iki bin iki.
iki bin iki, evet.
İşte iki binli yıllardan itibaren mecliste kanun var. Tarih Kurumu'nun kanunu çıkmadı yedi sekiz senedir. Yani kanunu çıkaramıyorlar. Bak Yusuf Bey'in o kadar, Yusuf Hoca'nın e, siyasilerle de arası Ermeni meselesinden dolayı iyiydi, ilişkileri vardı.
İyi de Erhan, bin dokuz yüz otuz ikiden bugünü konuşuyoruz.
E, hayır abi öncesini bilmem. Ya şu kanun çıkmıyor. Yani bu da enteresan bir şey. Şimdi Tarih Kurumu'nun kanunu en son e, birkaç yıl önce çıkacaktı. Yine o arada bir ortalık bir karıştı. Yine çıkmadı. Yani meclisten kanun çıkmıyor.
E Ali birinci de Ali nasıl yapacak bunu Ali?
O mevcut kitap şeyleri basıyor, kütüphanedeki çevirileri. Onları yeni alları alıyor.
Bir de çok, bir de şey duyduk, bilmiyorum o doğru mu? Ee, bu çıkan kitaplar konusunda kurum korkunç kazıklanmış daha önce.
Tabii da, ihaleyle veriyorlar.
Çok büyük mali şeyler çıkmış.
Ee, öyle söyleniliyor.
Yani bir milyarlık şey elli milyara falan çıktığı falan
Öyle
Şimdi
söyleniyor şimdi.
söyleniliyor.
bir mail geldi, ben buna bir cevap vermezsem duramam. Sayın Altaylı, sizi de kaybettiğimizi anladık. Yazınızdaki amadlara Said Nursi'yi kahraman etmenize, etmelerine izin veriyorsunuz. Çok teessüf ederim.
Biz mi kahraman ilan ettik? Anlamıyor mu bunlar söylediğini?
Yani şöyle zannediyorlar. Yani siz dersiniz ki Said Nursi diye biri yoktu ve zaten Türkiye'ye Nurcu yoktur derseniz memleket kurtulur zannediyorlar.
Evet, enteresan. Ya burada bir du-
A- ama bu ülkeyi sevenler hala sizden fazla.
Biz sevmiyoruz.
Abe adam. Adam herhalde. Adam.
<laughs>
Adam. Abe adam. Elinde sevgi metrem var kardeşim. Sen ne biliyorsun kim kimi ne seviyor Allah aşkına. Ya şu karşımda oturan adam ki hakiki adam yani laf olsun diye adam demiyorum. Said Nursi okumadım. Ben konuyla zaten uzak yakın alakam yok. Ben şunu bilirim sadece. Demirel seçildiği zaman babam evde ağıtlar yakıyordu. Eyvah eyvah Nurcular iktidara geldi diye. Benim Nur cemaatiyle bütün ilişkim bundan ibarettir. Sen bana neler diyorsun ya? Ayıptır. Utan ya. Hakikaten utan ya. Ne adam. Ya ondan sonra bu, bu bunlar internet kahramanı.
Ya yazdıklarını anlamıyoruz diyoruz.
Bunlar internet vatanseveri.
Evet.
Böyle buralarda vatanı kurtarırlar.
Vallahi vatanı kurtarmanın tek yolu herkesin işini iyi yapması. Bana göre bütün mesele bu.
Aynen öyle. Aynen.
Yani gazeteci işini yapacak. Bu ülkedeki şoför de işini iyi yapacak.
Bilgi verelim diyorsun.
Üniversitedeki profesör de işini iyi yapacak.
Adamdan gelen cevaba bak ya. Adamdan gelen lafa
Yani öyle.
Ya yazdığını anlamıyoruz diyoruz adam.
bak ya.
Yani mesele şudur. Said Nursi siz olumlu veya olumsuz bulabilirsiniz ama Türkiye'deki birçok kişinin etkilemiş, birçok grubun e, dini bir lideridir. Yani bunu yani, hayır, doğru.
Bir de diyor ki yazısı okunmuyor, yazısı anlaşılmıyor, ne dediği anlaşılmıyor diyor yani. Daha, daha ne desin? Böyle bir şey ya hakikaten
Yani yüz binlerce insanın üzerinde tesir olan birinin tesir olduğunu söylemek mi suç oluyor? Yani bu enteresan bir millet, yani öyledir.
suç. Diyeceksin ki Said Nursi diye biri yoktur. Hı. Türkiye'de de Nurcu yoktur. Dedim mi bunlar rahat. Oh diyor, yokmuş ben uyuyayım diyor, uyuyor. <laughs> O zaman biz de vatansever ve kahraman oluyoruz. Ya Said Nursi diye biri var. Türkiye'de buna inanmış adamlar var. Doğru. Ama yazısını okumak mümkün değil diyorsun.
Zor diyorsun.
Sen diyorsun ben hayatımda okumadım zaten diyorsun. Benim konuyla uzak yakın alakam yok zaten. Hain oluyorsun. Peki efendim, sizi rahatlatmak için ve bu ülkeyi sevdiğimizi kanıtlamak için şimdi düzeltiyoruz. Said Nursi diye biri yaşamamıştır. Böyle birisi olmamıştır. Türkiye'de Nurcu diye birisi yoktur. Nur cemaati diye bir cemaat de yoktur. Siz rahat rahat uyuyun. Biz de vatansever olduk. Tamam mı? Anlaştık mı? Hadi güle güle size. İyi uykular. Sabah uyandığınızda Allah bilir ne görürsünüz karşınızda, onu da bilmiyorum. Gerçeklerden korkmayın. Bilin, bildiğiniz şeylerle seviyorsunuz, yandaş olun, sevmiyorsunuz, mücadele edin ama bilin. Bilmekten de korkmayın. Bilgiye de hakaret etmeyin. Bilgi verene de suçlamayın. Vallahi bir ara vereyim, çok sinirim bozuldu. <laughs> Hakikaten çok, vallahi çok sinirim bozuldu. Yani hani
<laughs> Ama bak sana yine evet bak.
Sana süzülüp geliyor mailler. Eli
ya hayır ben süzüp okuyorum. Murat bazı çok saçmalar.
ben,